Şu anda da canlı yayınımızda çok önemli bir isim. Acil Tıp Uzmanları Derneği'nin başındaki isim Profesör Doktor Basar Cander var. Böyle koca koca 4000 sayfalık kitap da getirdi bana. Bu arada hocamı hem takdir ediyorum hem tebrik ediyorum. Çünkü 2020 liderlik ödülünü aldı. Gerçekten tebrikler hocam. Biz Türk hekimlerimizle sizin nezdinizde zaten defalarca söyledim, gurur duyuyoruz. Covid-19 döneminde de çok can kurtardınız. Allah razı olsun. Ama iş sıkıntılı galiba, değil mi?
Ya maalesef şu andaki tablo yani gerçekten hiç beklediğimiz bir tablo değil. Bir defa Nisan ve Mayıs ayındaki yoğunluğa neredeyse ulaşmış, hatta geçmiş durumdayız.
Değil mi?
Bazı sıkıntılar var. Nasıl sıkıntılar var? Nisan ve Mayıs aylarında önümüz yaz, açılacağız, alanlar açık beklentilerimiz vardı. Şimdi kışa doğru gidiyoruz ve kış örnekleri hiç iyi değil. Daha önce de görüşmüştük. Kış örneği Brezilya. Çok kötü atlattılar.
Evet.
Niye? Kapalı ortamlar oluşacak. Şu anda hastanelerdeki durum da gerçekten iç açıcı değil. Yani hasta sayımız fazla. Yatak doluluk oranlarımız da giderek artıyor. Ve yani zaten rakamlara bakarsanız ölüm oranları ciddi boyutta yüksek ve ağır hasta oranımız yüksek. Bizim aciller için söyleyeyim, hem aciller çok dolu hem de hastalarımızın büyük çoğunluğunu şu anda yine Covid hastaları teşkil ediyor.
Ben az evvel siz yokken bir şey anlatmaya çalıştım. Yani bir tünel var. O tünelden geçeceğiz. Öyle ya da böyle geçeceğiz ama çok böyle basınçla girersek o tünelin kapısında da sıkışıp ölebiliriz, yok alabiliriz. Ama o tünele işte böyle sakin sakin yavaş yavaş girersek, yani haddimiz belli, kapasitemiz belli. Bu kapasiteyi aşmadan bu hastalığı atlatmamız lazım. Değil mi?
Kesinlikle. Şimdi şöyle bir problem var. Mesela bunun yani tedbirlerin uygulanması konusunda ilerleyemiyoruz. Burada yani değişik faktörler var. Bunların tekrar analiz edilmesi lazım. Ama genelde şöyle bir şey var. Mesela 8 ay oldu bu salgın başlayalı. Şimdi yeni tutulan bir kişi mesela, daha doğrusu tutulmadan önce şöyle düşünüyor. Ya 8 aydır bana bir şey olmadı. Demek ki bir şey olmaz. Zaten bugün yakalanan mesela 2000 küsür kişi 8 ay hiçbir şey olmamıştı onlara. Yoğun bakıma düşenlere de 8 ay hiçbir şey olmamıştı. Yani 8 ay bana bir şey olmaz, olmadı. Bundan sonra da olmayacak tezi çok yanlış bir tez.
Ya zaten öyle bir rahatlama, rehavete kapılma, bu virüsü küçümseme ya bir şey de değilmiş. Bu grip gibi bir şey galiba. Bak millet ayakta atlatıyor falan diyorlar.
İşte tabii ayakta atlatanlar var ama ayakta atlatamayanlar ve hastaneleri dolduranlar.
İşte kimin ayakta atlatacağı, kimin ayakta atlatamayacağı da çok belli değil.
Kesinlikle bizim bu süreç içinde bakın çok genç yaşta Türkiye'nin her yerinde kaybettiğimiz hastalarımız oldu.
14 yaşında çocuk öldü işte bugün.
Evet. Yani ve durum gerçekten bu açıdan iyi değil. Çünkü kış aylarına doğru gidiyoruz ve iyi bir şekilde gitmiyoruz. Yani hani bir düzelme, bir azalma, bir ümit Göremiyoruz.
Dün 2300'ü, bugün 2400. Dün 81 can kaybıydı, bugün 83 can kaybı.
Yükselme trendi devam ediyor ve karşımızda da daha da sıkışacağımız ortamlar var. Kapalı yaşamak zorunda olduğumuz ortamlar var. Yani bu işin başka bir yolu yok. Yani biz kendimizi korumak, sevdiklerimizi korumak zorundayız.
Sağlık Bakanı bugün diyor ki sağlık çalışanlarını, yani sizleri dinlendirmeliyiz. Çok mu yoruldunuz?
Ya şimdi çok bu konuda çok anahtar bir örnek vereyim. Bakın biz Nisan-Mayıs ayında da bir araya geliyorduk. Ben Nisan-Mayıs ayında bizim kendi ekibimizde asistanlarımıza baktığımızda asistanlardan hiçbir Covid olmadı. Ama bu dönemde çok ciddi oranda 6-7 kişi ekipten Covid'e yakalandı. Bunun nedeni bir, süreç uzadı, iki, yoruldular ve artık dirençler de düşüyor. Ve daha ciddi bir salgınla karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Yani düşünün, Nisan-Mayıs ayında hiç yakalanmadığımız bir ekipten bahsediyoruz. Ve şu anda çok ciddi boyutta Covid pozitifler var.
Ki yüzlerce de Covid hastası bakan bir ekip.
Bu tabii
Buna rağmen kaçtı hastalıktan ama şimdi kaçamıyor. Çember daralıyor. Laf bu.
kesinlikle hem de yoruluyorsunuz hem gevşemeler sizi yıldırıyor. Bir de şöyle düşünün. Mesela maç 90 dakikadır. Uzatmalara gittiniz 120 dakika. Bunu hedefliyorsunuz. Yani 3 ay, 6 ay mücadeleyi hedefliyorsunuz. Ama maç bitmeyince 120 yerine 240 dakika, 360 dakikaya uzayınca artık kimsenin koşacak gücü kalmıyor. Çünkü maçın biteceğinden ümit kesiliyor ve bizden sürekli sürekli koşmamız isteniyor. Bir tarafa kadar, bir yere kadar.
Hocam kaç saat uyudunuz bugün?
Yani bugün de ben hafta içi çok zor uyuyorum ama şöyle bir şey söyleyeyim. Üst üste uyuma şansımız olmuyor. Ya ben yoğun bakım
Yani duyuyor musunuz o maske takmayanlar, mesafesini ayarlamayanlar?
uykusuz gördünüz beni herhalde. Uykusuz olduğum belli oluyor.
Hayır, çok belli gözlerinizden, o yüzden soruyorum açıkçası.
Evet. Yani şunun için söylüyorum. Yani mesela hastaların durumuyla ilgili rahat bir uyku uyuma şansımız 8 aydır yok. Çünkü hastaların durumu değişiyor, artıyor. Yoğun bakım hastalarımız çok kritik ve çok zor bir mücadelenin içindeyiz. Kritik safhadan onları döndürmek hemen hemen mümkün olmuyor. Çok zor oluyor.
Evet.
Dolayısıyla bu işin ciddiyetini belki de en çok vurgulayan kanalların başında geliyorsunuz. Ama bunun başka yolu var mı? Yeni stratejilere mi ihtiyacımız var? Çünkü şu anda yaptığımız şeyle
Hocam söylüyoruz olmuyor. Korkutuyoruz olmuyor. Espriyle anlatıyoruz. Hani Covid-19 düğüne gelmez, çeyrek takmaz gibi böyle soğuk espriler bile yapmak zorunda kalıyorum ben. Yok, anlayan yok. Ya peki ne yapacağız?
yani bilinç,
Yani siz zaten saçınızı başınızı yolmuyor musunuz bu Cadılar Bayramı kutlayanları görünce?
yani inanılmaz şeyler. Yani bunları kabul etmek yani mümkün değil. Onların bizim üzerine yaptığı o kadar bir psikolojik inhibisyon var ki yani siz o kadar uğraşıyorsunuz, bir de bu partileri görüyorsunuz. Ne demek? Hasta gelecek demek. Yoğun bakımda yer bulamayacağız demek. Yoğun bakımda yer bulmak için uğraşacağız demek. Yani bunlar çok iç açıcı şeyler değil. Dikkat edin, İstanbul biraz şeye benzer bir seyir gösteriyor Avrupa'ya.
Burada da çok önemli bir problem yaşadık. Onu da şuna bağlıyorum. Yani bakın dikkat ederseniz Nisan Mayıs'ta tedbirlerle sayıları indirdikten sonra yaz aylarında Anadolu'ya taşındı. Neden? İstanbul merkezdi. Şehirler arası seyahatlerle Anadolu'ya taşındı. Sonra ne oldu? Biz bunu olmadan önce birkaç defa dile getirdik. Sizin şeylerde de söyledik. Bakın tekrar İstanbul'a dönme ihtimali var. Çünkü onlar geri gelecek. Şimdi ne yapıyoruz? Anadolu'ya taşıdık. Anadolu'dan tekrar İstanbul'a taşıdık.
Ama şimdi bugün Sağlık Bakanı diyor ki zorunlu olmadıkça seyahat etmeyin.
Kesinlikle şunu yani onun için diyorum, bir şehirler arası seyahatlerin çok zaruri hale getirilmesi lazım. Yani zaruri olmayan evet,
Az evvel onu demeye çalıştım. Şimdi saat 22'de işletmeler kapanıyor. Bu hafta görürüz. Yani tabii ki olmasını istemiyoruz ama şehirler arası ulaşıma bir kısıtlama gelecek gibi.
şehirlerin kendi ölçümleri yapılarak şehirler arası transferlerin mutlaka kısıtlanması gerekiyor. Bir taraf şu anda rahat olmuş olabilir ama eğer İstanbul'dan oraya giderse, Ankara'dan oraya giderse orası bozuluyor. Ondan sonra onlar bir daha geri geliyor ve bir kısır döngüyle gidiyoruz. Yani bu durum özellikle kış aylarına da yaklaştığımız bu dönemde bizi oldukça rahatsız ediyor. Tablo iyi değil.
Kış ayları diğer mikroplar, virüsler, grip virüsleri, H1N1, işte influenza. Ben bu kadarını ezberledim. Daha başka isimleri de olanlar var. Ama sonuçta bu virüsler var. Her sene başımızın belası olan.
Şimdi şöyle söyleyeyim, bizim acil başvuruları çok yüksek zaten her yıl ama bizim dorukta olduğumuz, tepede olduğumuz ay Ocak ayıdır, Aralık ayıdır. Ve bunlar Covid olmadan önce yani inanılmaz sayıda vakalar geliyordu. Şimdi bir de bunun üzerine Covid vakalarını hesaplarsak gerçekten zor bir durum bizi bekliyor. Ama bir de şunu unutmamak lazım. Şimdi mesela hastanede de aynı durumdayız. Açık alanı kullanamıyoruz bu sefer. Açık alanı biz yazın kullandık, Mayıs'ta kullandık. Şimdi herkes kapalı ortamda durmak zorunda. Dolayısıyla bir defa gereksiz hastane başvuruları da yine olmamak durumunda. Ama gereklileri de ayırt etmek gerekiyor. Bunun dışında da yani şu anda yaptığımız stratejilerle ulaştığımız sonuç ortada. Yeni planlamalara ihtiyaç olabileceğini düşünüyorum. Ama bunun en önemli şeyi bilinçli vatandaş davranışı oluşturmak.
Ya devlet gereğini yapıyor. Sizler üzerinize düşeni fazlasıyla yapıyorsunuz. Burada yapmayan işte o hastalığa yakalananlar. Daha doğrusu yakalananlar demeyelim, onlara hastalığı getirenler, virüsü getirenler. Hocam bu arada temel başvuru kitabı 3 cilt 4000 sayfa. Bunu da yaptınız bu arada yani.
Yani kesinlikle acil çalışanları olarak 400'den fazla yazarımız var. Tabii biz 3 yıllık bir çalışma ama Covid döneminde de buna devam etmek zorunda kaldık. Hatta bunun içinde çok önemli bir bölüm Covid bölümü. Bir ana kitap olduğu için onun da içinde yer aldı. Yabancı yazarlarımız var. Acilde bilime Bilimsel çalışmalara devam etmek zorundayız. Mesela Covid'de de hep öyle oldu. Hep kendimizi yenilemek durumunda kaldık. Yani okumadan, tabii okumadan, araştırmadan hiçbir şey yapamıyorsunuz.
Öğrene öğrene bir şeyler yapıyoruz.
Bu bizim hayatımızın bir parçası. Ama ben acil çalışanların özellikle nasıl bir komando timi olduğunu, bir taraftan hasta bakarken nasıl böyle dev eserleri bir taraftan ortaya koymak zorunda olduğunu ve tabii uykuyla aralarının bu yüzden hiç olmadığını tekrar ifade ediyoruz.
Evet, onu da anlamış olduk.
Yani bu durum gerçekten iyi bir durum değil.
Hem bu eser için hem aldığınız ödül için, layık görüldüğünüz eser için o 2020 Liderlik Ödülü çok tebrik ediyorum.
Liderlik, evet.
Ayağınıza sağlık. Bunca mesai, hasta bakıyorsunuz, hayat kurtarıyorsunuz. Bir de bana vakit ayırdınız. Çok sağ olun. Biz devam ediyoruz Gece Kuşu'na.